Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 165 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Gençler, y eşittir x küp eğrisini vermiş. Bir de y eşittir, şu x'i karşıya atalım. Bir de y eşittir 2 eksi x doğrusu verilmiş. Bana şu doğru ile eksenler arasındaki kalan bölgenin alanını bulabilir misiniz? Yani üçgenin alanı eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Hocam 2 buldum. Güzel. Şimdi bana şu S1'i bulabilir misiniz? Bulabilmemiz için önce bunların kesim noktalarını bulmamız lazım. Birbirine eşleyince x'in 1 olduğu belli. O zaman diyorum ki S1 eşittir 0'dan 1'e. Üstteki doğrudan, yani şundan, alttaki şu eğriyi çıkaracaksınız. Gençler soru bitmiştir. Buradan S1'i bulurum. Üçgen alanından çıkartırsam S2'yi bulurum. Oranlarını istiyor. 2'nin integrali 2x'tir. Şu da x kare bölü 2'dir. Şu da x üzeri 4 bölü 4'tür. 0'dan 1'e. Arkadaşlar 1 yazalım mı? 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Şurayı bir 2 ile 4'ten genişletelim. <laughs> Burayı bir 4'ten genişletelim. Şurayı da bir 2 ile genişletelim. 8'den 2 çıktı 6, 1 daha çıktı 5 bölü 4. Şimdi ben S1'i buldum 5 bölü 4. S2'yi de hemen sana söyleyeyim. 2'den 5 bölü 4 çıktı. O da 3 bölü 4. Ala sana 3 bölü 4. Soru benden S1 bölü S2 istiyor. Cevap 5 bölü 3 var mı şıklarda? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Gençler bir parabolik ifade verilmiş. Hatta onun da adını bize vermiş. Bir defa buranın 8 birim olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam hocam, hiç sorun yok. Şimdi. Diyor ki bir tane cetvel indirilmiş. Cetvelin eğiminde bize 3 bölü 2 olarak vermiş. Eğimi eğer 3 bölü 2 ise bu tanjant alfa, karşı bölü komşu. Şurası 3K ise şurası 2K'dır. O zaman 2K yazınca bizi 3K'ya mı götürecek parabolde? Evet hocam. Yani f 2K eşittir 3K'dan amacım K'yı bulmak. Hadi x yerine 2K yazalım. Eksi 4K kare bölü 8 artı 8 eşittir 3K'ya.
Hocam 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 eksi k kare bölü 4'e 4'e böldüm. 2 artı 8 eşittir 3k'dan. K burada 2'yim diye anırıyor. K'ya 2 yazınca burası 6. K'ya 2 yazınca burası 6. Demek ki K 2'dir. K 2 ise demek ki burası arkadaşlar. Ha yine içler dışlar çarpımından yine çözümlemeden bulursunuz. Demek burası 4 birim. Demek ki şurası da arkadaşlar 6 birim. Tamam hocam, hiç sorun yok. Eğimi neydi arkadaşlar? 3 bölü 2 değil miydi? Tamam. Şurası da alfa ise ben sana burayı da bulurum. Karşı 8 bölü. Şurası da K noktası olsun. Hatta K'yı kullanmıştık. Şuraya da arkadaşlar A noktası diyelim. A, A, A. Şurası da A olsun. 8 bölü A eşittir 3 bölü 2. Buradan A kaç olur? 16 bölü 3 olur. Tabii solda kaldığı için eksi 16 bölü 3. Şimdi. Şu eğrinin altındaki alandan şu üçgen alanı çıkartırsam şu maviyi bulurum. Zaten şurası arkadaşlar üçgen. 16 bölü 3'ten 8'in çarpımı bölü 2. Bu kolay. Hatta şöyle diyelim. Şuraya A1 diyelim. Şuraya da A2 diyelim. Tamam. Şu komple alana da A2 diyelim. Hocam, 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 hocam. A1'i hemen sana söyleyeyim. A1 arkadaşlar 16 bölü 3 çarpı 8 yüksekliğimiz 8 birim diye bölü 2. Kaç çıktı? 2'ye 2'ye böldüm 4. 64 bölü 3. Şu A1'i buldum. Şimdi geldik A2'yi bulmaya. A2'de dediğim gibi eğrinin altındaki alandan şu minik üçgen alanı çıkartırsam soru biter. Evet, şu minik üçgen alanı arkadaşlar belli. 4 çarpı 6 bölü 2'den 12. Ah. Şimdi bu eğrinin altındaki alanı ben nasıl bulacağım? Hocam 0'dan 4'e. Al sana 0'dan 4'e. Eğrimizin ismi neydi? A buydu. Yani eksi x kare bölü 8 artı 8 dx. Ah. A bana A bunu bulun. Tamam, A'yı zaten burada bulmuştuk. Boş verin burayı. Hadi eksi x kare bölü 8'in integrali ne? Eksi x küp bölü 3. Bir de 8'imiz vardı. Ah. 8'in integrali 8x'tir. Nereden nereye? 0'dan 4'e. 4'ü yazacağım. 4'ün küpü 64. 8'e böldüm. 8 bölü 3. <laughs> 4 yazdım. Artı 32. Evet. 0 yazma gereği duymayacağım. Şurası ne oldu arkadaşlar? 96. 8 çıktı. 88 bölü 3. Bu eğrinin altındaki alandır. Bundan şu 12'yi çıkartırsam bu A2'yi de bulurum. A2 ne çıkar arkadaşlar? 88 bölü 3 eksi 12.
36'yı çıkardım. 52 bölü 3 mü oldu? Benden bunların toplamını istiyor. Bunların toplamı da arkadaşlar 116 bölü 3. Tananana. Var mı hocam? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Çok güzel. Haydi. Hız zaman değişimi AB aralığında integrali. Gençler diyor ki hızın integrali sana konumu verir. Tamam. Bunu kendisi bana vermiş. Şimdi burada verilen ne? Hız. Hız yani hız zaman değişimi. Hızları bir de farkıymış bu. Yani V1 eksi V2'den bahsediyor. 2t kare eksi 8t. 3. ve 6. saatteki bana konumları farkını söyleyebilir misin? Tabii ki söylerim. İntegralini alacaksınız arkadaşlar. Başka bir şey yok. İntegralini alır mısınız? O zaman konumların farkı olur. Yani delta x1 eksi delta x2 diyelim biz buna da. Şurada t küp bölü 3 yani 2 bölü 3'tür. Durun, heyecan yaptım. Heyecan yaptım. <laughs> 2t küp bölü 3 eksi 8t kare bölü 2'den yani eksi 4t kare. Nereden nereye? 3 ve 6 arası. 3'ten 6'ya. Tamam. Şimdi önce bir üstteki 6'yı yazacağız. Üstteki 6'yı yazdığınız zaman 6'nın küpü 216. 3'e böldüm 72. 2 ile çarptım 144. Eksi. 6 yazdım. 6 kere 6'nın karesi 36. 36'yı 4'ten çarpınca yanlış olmasın arkadaşlar. <laughs> 72 144. Birbirini götürdüler. Eksi. 3 yazalım. 3'ün küpü 27. 3'e böldüm 9. 2 ile çarptım 18. 3'ün karesi 9. Şurası da 36 mı oldu? 18 çıktı. Gençler konumları arasındaki fark 18 çıktı. Sayaçtaki konumları arasındaki fark nedir? 252'den bana 36'yı çıkartır mısınız? Hocam 6 dur 216. Sayaçların arasındaki konumları farkı 216. Ben konumların arasındaki farkın da 18 olduğunu biliyorum. O zaman ya bu 216'ya 18 eklenmiştir. Çünkü hangisi olabilir diyor. Ya da 216'dan 18 çıkarılmıştır. Bakın, hızlarından yola çıkarak ikisinin konumları arasındaki farkı buldum. Konumun değişimini de buldum. 216. 216'ya 18 ya eklenmiştir ya da çıkarılmıştır. <clears throat> Yani ya ileridedir ya geridedir. 216'ya 18 ekledik. Kaç oldu arkadaşlar? 234. Şıklarda var mı? Yok. 18 çıkaralım. 198. Var mı şıklarda? Var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Arkadaşlar bize bir parabolik ifade verilmiş. Parabolin üst tarafında bir tane levha yapıştırılmış. Görüyor musunuz? Benden bu levhanın alanını istiyor. Süper. Bu y eşittir 9 birim. Bu parabolümüzün ismi de belli. Sınırlarımız da belli. Sınırlarımız nereden nereye? 3'ten 9'a. Şu üstteki parabolden, yani şundan, yani eksi x kare bölü 3 artı 4x'ten şu doğrunun arasındaki alandan bahsediyor. Yani 9'u çıkar, geçmiş olsun, soru bitmiştir. Bunun çözümünü bul, soru biter. Eksi x kare integrali eksi x küp bölü 3'ten 9 olur. 4x'in integrali 2x karedir. 9'un integrali de 9x'tir. 3'ten 9'a. Hadi 9 yazalım. 9'un küpü bölü 9 eksi 81 değil mi? 9'un karesi 81. 2 ile çarptım 162. 9 kere 9 da 81. Aa, 0 oldu. <laughs> Eksi. 3 yazdım. 3'ün küpü 27. 9'a böldüm 3 eksi 3. 3 yazdım 9 18. Ala sana artı 18. 3 yazdım eksi 27. Burası tamam 0. Şurası ne çıktı arkadaşlar? Eksi 30, eksi 12 mi çıktı? Eksi ile çarptım 12 mi oldu? Var mı şıklarda? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Ne diyor arkadaşlar? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Aşağıdaki dik koordinat düzleminde kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı 2 birim olan dikdörtgen bloklar varmış. Tamam, sorun değil. Şimdi dikdörtgen bloklar varmış. Dur, hangi kalemimizi alalım? Siyah alalım. Tamam. Tut, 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 tut. Şöyle bir aşağı indirsem. Bunu da böyle bir sola çeksem. Şurayı da kessem. Buraya yerleştirsem. Bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? Ah, şurası da yarım birim diye arkadaşlar. Kestim, o boşluğa tamamlattım. Tamam. Ah, şurayı da sildim. Diyor ki şu eğri şu iki bloğu iki ayrı alana ayırıyormuş. Ve diyor ki alanların oranı nedir diyor, değil mi? Alanlar oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce bir üstteki alanı bulalım. Şimdi ben buranın komple dur dur dur. Burası 2, 1, 1. Burası 4 birim olmaz mı? Evet. Kısa, uzun kenarı 2 birimde. 2. Kısa kenarlarda 1 birimde. Şu 1, 1, 2 de burada. Şurası da 4 olur. 4 kere 4 16. Burası A ise şurası 2A değil miydi? Evet hocam. 3A 16'dan A'yı ne buldum? 16 bölü 3 buldum. Tamam. O zaman üst taraf 2A ne olur? 32 bölü 3 olur. Evet, 32 bölü 3. Güzel. 2 ile çarptım. Tamam da. Bak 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 bak. 1, 1, 1. Şurada da bir 2 birimlik alanımız var. Bunu da ekleyelim. O zaman şu eğrinin üstünde kalan eğri üstü diyelim. Alan ne olur arkadaşlar? 32 bölü 3.
Artı 2. Bu eğri üstü. Bir de eğri altını bulalım. Eğri altı. O da arkadaşlar bir A'mız vardı zaten. A neydi? 16 bölü 3. Artı. Bir de bu 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim. 1 kere 2, 2 ya, alanları 2 birim. 2, 4, 6, 8. Artı 8. Var mı burada bir sıkıntı arkadaşlar? Yok hocam. E tamam. Bu da eğrinin altındaki alan. Benden oranını istiyor. Tamam. Burası kaç çıktı arkadaşlar? 6, 38 bölü 3. Bölü. Şurası kaç çıktı? 24. 16 daha 24. Evet 24, 16 daha 40. 40 bölü 3. Of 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 of. Yani 19 bölü 20 var mı şıklarda? Cevap Adana, soru bitmiştir. Hani 2'ye 2'ye bölünür ya. Bu kadar. Tamam. Şimdi diyor ki eksi 2 ile 5 arası, eksi 2 ile 5 arası fx dx, yani eğri ile x ekseni arasındaki alandan bahsediyor. Gençler şuranın alanını bana söyler misiniz? Şu üçgen alanını. Taban 4 birim, yükseklik 3 birim, 12 bölü 2'den şurası 6 olur. Şurayı söyler misiniz? Tabanı 2 birim, yüksekliği 3 birim, şuranın alanı 3 olur. Taban 1 birim, yüksekliğimiz 6 birim, şurası da 3 olur. Tamam. Eğrinin üstünde, yani x eksenin üstünde kalanlar artı, altında kalanlar eksi. Yani bu 6 artı 3 eksi 3'ten tık tık. Cevap 6'dır. Soru bitmiştir. Tamam. Gençler önce bunu bir düzeltelim. Yani burada bir hata var. Niye? F'in içinde ben sana 1000 defa söyledim. X'in çarpanı kuvvetini istemiyorum. Tamam. Var işte, görüyorsunuz. Eksi x var. Değişken değiştireceksiniz. Eksi 3'e 7 dedim. F'in türevi eksi x çarpı dx üzerinde şimdi oynama yapacağım. Şu eksi x'e u dersem. Arkadaşlar eksi x'e u dedim. Türevi ne? Eksi 1 çarpı dx. Türevi ne? Du. Eksiyle çarpalım. Dx ne olur? Eksi du. Tamam. Şimdi integral dedim. Önce x yerine 7 yazalım. Ne olur? Eksi 7. X yerine eksi 3 yazalım. U ne oldu? 3. Tamam. F'in türevi u çarpı eksi du. Bunlar da yer değiştirip eksiyi yok edelim. Daha mantıklı. Çünkü bu öndeki eksiyi benim yok etmem için yerlerini değiştirmem yeterli. Eksi 7'den 3'e f'in türevi u du. Türev integrali komple götürdü mü kardeşim? Evet. Fu eksi 7'den 3'e. Yani f3 eksi f eksi 7. Soru bitmiştir. F3'ü söyler misiniz? <laughs> F eksi 7'yi söyler misiniz? <laughs> 2'den 5 çıktı. Tınınının. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Gençler bir akvaryum içinde tünel var görüyorsunuz. Akvaryumun bize denklemini de vermiş. Tamam, R'si eksi 10'dur. Hani x eksi R'nin karesi artı k ya. Bunun R'si arkadaşlar tık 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 eksi 10 olduğu zaten belli. Yüksekliğimiz de artı k dediği için arkadaşlar denklem şudur. Y eşittir x eksi r'nin karesi artı k. Demek ki r'si eksi 10, k'sı da dışarıdaki yani 4. Şuranda 4 birim olduğunu biliyorum. Yani yüksekliğin 4 birim olduğunu biliyoruz. Tamam. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Bana diyor ki şu akvaryumun gözüken kısmın alanı nedir diyor. Hemen bulayım. Şu tabanımız 8 birim değil mi? Yüksekliğimiz de 5 birim değil mi? Bir defa buranın alanı 40'tır. Şurayı da bulalım. Tamamı 5 birimde. Burası 4 ise üstte 1 birim kaldı. Ah. Şurası da arkadaşlar 8 birimse yani eksi 8'den eksi 10 arası burası da 2 birim. Şurası da 2 birim. Buranın alanda 2 çıktı mı kardeşim? Evet. O zaman bana şu parabolik ifadenin alanını bulursanız soru biter. Ben sana bunu 1000 defa söyledim. Hocam neyi söylediniz? Arkadaşlar bakın. <laughs> Dedim ki şurada bir dikdörtgen oluşturursam parabolün içine alacak şekilde A'ya 2A modeli yok mu? Benim konu anlatım videosunu izleyin. A'ya 2A. O zaman ben dedim ki şu tabanımız kaç birim arkadaşlar? Eksi 8'den eksi 10 arası 2 birim. Yüksekliğimiz kaç birim? Yüksekliğimiz de 4 birim. O zaman buranın komple alanı 8 değil mi? 3A 8'den A ne olur? 8 bölü 3 olur. Tamam, burayı da A dedik. Ah, A'yı da buldum. Benden gözüken alanı istiyor. Yani 8 bölü 3 artı şu 40 lan şu 2'yi de ekleyeceksiniz. Yani 42. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. 3'ten 42'nin çarpımı 100. 126. 8 daha 134 bölü 3. Var mı böyle bir şey şıklarda? Hocam tabii ki var. <laughs> Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam.